Ama neden her yıl hep aynı tarihler arasında gerçekleşiyor?
Bu yüzden hep aynı tarihler arasında gerçekleşiyor. Bir tane kuyruklu yıldızımız var. Swift-Tuttle ismindeki bir kuyruklu yıldız. Biliyorsunuz kuyruklu yıldızlar normal göktaşlarından farklı olarak buzlardan ve toz parçalarından oluşur. Çamur topları diye hatta isimlendirilir. Donmuş çamur toplarıdır. Ve kuyruklu yıldız denmesinin sebebi de güneşe yaklaştıkları zaman erimeye başlarlar. Ve arkalarından bir kuyruk bırakırlar. Madde arkalarına doğru akmaya başlar. İz bırakırlar yani. Kuyruklu yıldızlardan çıkan o maddeler kuyruklu yıldızın izlediği yol boyunca orada bulunmaya devam eder. Bu Swift-Tuttle'ın güneşin etrafındaki yörüngesi dünyanın güneşin etrafındaki yörüngesini kesiyor. Dolayısıyla bu kuyruklu yıldız her yakın geçiş yaptığında dünyanın güneşin etrafında döndüğü yolun üzerine malzemelerini bırakıyor. Ve bunların senelere göre yeri değişmediği için biz her sene dünya olarak o toz bulutunun içinden geçerken dünyanın atmosferiyle karşılaşıyorlar. Ve bu karşılaşma esnasında da çok yüksek hızlara sahip oldukları için atmosferi giriş yaşıyorlar, yanıyorlar yani. Biz ise yıldız kayması olarak isimlendirdiğimiz fenomeni saatte 60'lara 70'lere kadar varan bir sayıda gözlemleyebiliyoruz.